Saygıdeğer İnegöllü hemşerilerim, kıymetli basın mensubu arkadaşlar. Son günlerde ülkemizin çeşitli yerlerinde meydana gelen orman yangınları bizleri derinden üzmüştür. Manavgat'ta başlayan, sonrasında Mersin, Adana, Osmaniye, Muğla, Kayseri, Kütahya ve en son aldığımız bilgilere göre Bursa'mızın Mustafa Kemal Paşa ilçesinde çeşitli illerimizde, ilçelerimizde can ve mal kaybına neden olan yangınlarda ülkemizin ciğerleri yanmıştır. Yüce Türk Devleti'nin bu alçak ve hain saldırıların mümessillerini bulup en ağır şekilde cezalandıracağına inancımız tamdır. Şu unutulmasın ki beş bin yıllık kadim Türk Devleti bu tür saldırıları ve oyunları asla boyun eğmeyecektir. Yangınlarda ölen vatandaşlarımıza Cenab-ı Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar dileriz. Maddi hasara uğrayan vatandaşlarımızın kayıplarını devlet millet el ele bertaraf ederek yeniden huzuru ve güveni tesis edeceğiz. Söndürme ve soğutma çalışmalarında yer alan asker, polis, zabıta, orman görevlisi ve tüm vatandaşlarımızın Allah yar ve yardımcıları olsun. Bizler de milliyetçi ülkücü teşkilatlar olarak her türlü yardıma hazır olduğumuzu bildirmek istiyorum. Burada her üyemiz için on fidan dikeceğimizi kamuoyuna saygıyla duyuruyorum. Kıymetli basın mensupları, saygıdeğer İnegöllü hemşerilerim. Milliyetçi Hareket Partisi İnegöl İlçe Teşkilatı olarak üye katılım ve üye kayıt programımız otuz otuz bir Temmuz bir Ağustos tarihleri arasında stand, standımızda gerçekleştirilecektir. iki bin yirmi üç Türkiye'sinin hedefleri ve amaçları doğrultusunda Türk dünyasına, Orta Asya ve Balkanlarda yaşayan Müslüman Türk kardeşlerimize zalimlerden kurtarmak için Türk ordusunu beklemektedir. Bütün gönül coğrafyasında yaşayan insanlarımıza ulaşabilmek, yaralarını sarabilmek için Milliyetçi Hareket Partisi'nin ve milliyetçi fikriyatın daha geniş tabana ve kitlelere ulaşma zorunluluğu vardır. Seçimlerden daha güçlü çıkabilmek adına seçim zamanını beklemeden sahaya inerek vatandaşlarımızla buluşup hem onların dertlerini dinlemek, taleplerini almak ve partimize üye yaparak daha güçlü bir Milliyetçi Hareket Partisi parolasıyla programımızı gerçekleştiriyoruz. Bu çalışmalarımız Sayın Genel Başkanımız Devlet Bahçeli Bey'in çizdiği yolda ve işaret ettiği hedefe ulaşabilmek, iki bin yirmi üç seçimlerinde Cumhur İttifakı'nın ruhunu ve vizyonunu daha ileriye götürmek adına elzem ve gereklidir. Biz